Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ufkunuzu açacak, hayata olan bakış açınızı değiştirecek en iyi 4 kişisel gelişim ve motivasyon filmlerini listeledik. İlk filmimiz, yüzücü Diana Nyad'ın hep hayalini kurduğu şeyi 64 yaşında gerçekleştirmek için açık denizde yaklaşık 160 kilometre yüzerek neredeyse imkansız olan Küba-Florida etabını tamamlamaya çalışıyor. Onlarca yıl spordan uzak kalan maraton yüzücüsü Nyad'ın Florida Boğazı'nın köpek balığı istilasına uğramış sularında köpek balığı kafesi olmadan yüzmek istemesi ve 36 yıl 5 denemenin ardından nihayet köpek balığı kafesi olmadan bu tehlikeli yolculuğu gerçekleştiren ilk kişi olur. 64 yaşında Küba'dan Florida'ya tehlikeli açık okyanusta 53 saat yüzen ilk kişi olan Diana Nyad'ın dikkat çekici hikayesini kesinlikle izlemelisiniz. İkinci filmimiz The Pursuit of Happiness. Başrolünde Will Smith ve gerçek hayattaki oğlu Jaden Smith de oğlunu canlandırmıştır. Smith, en iyi erkek oyuncu dalında Oscar'a aday gösterilmiştir. Gerçek bir yaşam hikayesinden uyarlanan Umudunu Kaybetme, başımıza gelen her türlü şanssızlığa rağmen hayallerimizden vazgeçmememiz gerektiğini öğütleyen sıradan bir başarı öyküsü aslında. Gardner, 1981 yılında pahalı ve çabuk demode olan bir teknoloji olan kemik tarayıcı ürünlerinin satışını üstlenir. Bu ürünlerin satışında başarı sağlayamaması üzerine karısı Linda tarafından terk edilir. Maddi kazanç sağlamak için değişik alanlara yönelen Gardner, bir yöneticiyle tanışır ve bir zeka küpünü çözerek onu etkiler. Tanıştığı yeni kişi sayesinde borsada sarraf olabilmek adına bir şans yakalar. Stajyer olur ve ücret almasa da programın sonunda iş ve parlak bir gelecek elde edeceğini umarak kabul eder. Parasal güvencesi olmayan Gardner ve oğlu kısa süre sonra oturdukları daireden çıkartılırlar ve geceyi geçirmek için bulabildikleri her yerde kalırlar. Bir baba ve oğlun maddi ve manevi zorluklar karşısında nasıl ayakta kaldığını ve umutlarını asla kaybetmeden daha iyi bir yaşam için mücadele ettiklerini anlatan film. Eğer izlememişseniz, izleme listenize ilk ekleyeceğiniz film olsun. Üçüncü sıradaki filmimiz ise Joy. David Russell'ın yönetmenliğini üstlendiği Joy, Jennifer Lawrence'ın Mucize Mob'un yaratıcısı Joy Mangano'yu canlandırdığı film. Joy henüz küçüklüğünden itibaren hayal gücü çok gelişmiş olan, yeni icatlar üretme peşinde bir kızdır. Hayatında, ailesinde yaşadığı zorluklara rağmen üretkenliğini hiç yitirmez.
Günlük yaşamda pratik konulara dair elinden her türlü iş gelir. Bu arada boşandığı eşi, sorunlu annesi, ilgi isteyen iki küçük çocuğu ve yarı belalı babasıyla normal bir hayat sürdürmeye çalışır. Fakat bir gün her şey canına tak eder ve Joy yarım bıraktığı hayallerinin bir noktasından tutmak için yeniden kolları sıvar. Bir gün teknede düzenlenen bir partide bir şarap şişesi kırılır. Teknenin zeminini temizlerken cam kırıklarından elleri kesilen Joy'un aklına yenilikçi bir mop fikri gelir. Aklına gelen fikri tasarlayıp piyasaya sürmeye niyetlenen Joy yeni bir mücadeleye başlar. Ve son filmimiz Kelebek ve Dalgıç. Ünlü Fransız magazin dergisinde yazarlık ve editörlük yapan Jean-Dominique Bauby'nin gerçek hayatını anlattığı otobiyografik kitabından uyarlanan film, akademi ödülleri de dahil yılın önemli ödül törenlerinde hak ettiği yeri bulmuştur. Filmin konusu ise 43 yaşındaki Bauby, 3 hafta süren koma halinden sonra gözlerini açmıştır. Bu mucizevi uyanış doktorlar tarafından şaşkınlıkla karşılanır çünkü Bauby fiziksel olarak hiçbir eylemi yerine getiremiyorken beyin bölgesinde hiçbir sorun çıkmaz ve izleyici bu andan itibaren Bauby'nin iç sesiyle olaylara tanıklık etmeye başlar. Tek kontrol edebildiği organı sol göz kapağı olan adam bir mucizeye daha imza atarak insanlarla göz hareketiyle anlaşmaya, dahası hayat hikayesini anlatacağı kitabını yazmaya başlar. Filmde de gördüğümüz gibi inanmaktan vazgeçmeyen insan birçok şeyi başarabilir. Bu filmi izleyip etkilenmemek mümkün değil. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım önerilerimizi beğenmişsinizdir. Başka filmlerle görüşmek üzere.